Herkese merhaba arkadaşlar. Tokyo'yu yakaladım sonunda. Normalde buralarda uyumaz. Ve hemen videoyu çekeyim dedim. Bir de Baby Ducks'ların son durumunu göstereyim sizlere. Baby Ducks'lar bayağı büyüdü. Birkaç tanesini sahiplendirdik. Sinirleniyorsun bak hemen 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 hemen. Arkadaşlar hamile olduğu için karnını ellediğim zaman birazcık sinir, ama çok uysal bir kedi. Şu anda mırlıyor. Çok uysal bir kedi. Aşkım. Şöyle karnını ellediğim zaman. Ama o sesi ben de bayılıyorum yani. Bilerek şey yapıyorum. Mırlatmaya bayılıyorum, böyle sinirlendirmeye. Ne zaman doğuracak bilmiyorum. Tokyo kızım ne zaman doğuracaksın? Şu harekete bayılıyor arkadaşlar. Evet, hazır Tokyo'yu yakalamışken göstereyim dedim. Ve gidelim bakalım. Kümesimizin kapısını açalım. Bu yeni grup değil arkadaşlar. Bununla ilgili de ileride size açıklama <laughs> yapacağım. Bu beni sinir etti. Onu attım dışarıya. Bu horozumuz da topallıyor, neden bilir bilmem. Bunların ikisi kardeş. Evet arkadaşlar. Ee, kümes yapmaya başladık. Kümes yapmaya başladık. Çok heyecanlıyım. Şuraya düzgün bir şekilde şöyle bölme bölme güzel bir kümes yaptığım zaman gerçekten hayallerime kavuşacağım diyebilirim size. Yani böyle bir hayalim vardı. Böyle bir iki senedir bunun hayalini kuruyordum. Şuraya şöyle bir, iki, üç, dört, beş diye diye gidip aşağı kadar şöyle bölme bölme kümeslerimizi ayıralım. Cins tavuklarımızı yerleştirelim takım takım. Allah'ın izniyle güzel bir kümesimiz olsun. Daha yeni başladık. Direkleri mirekleri atacağız. Ee, Ayam Cemani horozum burada. Bunu size göstermiş miydim bilmiyorum. Sürüde geziniyor. Evet neyse. Gidelim Baby Ducks'lara. Bakalım bakalım büyümüşler mi arkadaşlar? Bak bak bak. Çamurun içinde yatmaya bak ya. Ya çamurun içinde yatmaya bak ya. Baby Ducks'lar arkadaşlar bu kadar. Kazlar da bu kadar. Burada legbarlar vardı. Legbarları götürdüm diğer civcivlerin yanına. Bunlar Baby Ducks'lar arkadaşlar. Bunlar da <laughs> yavru Baby Ducks'lar.
Çin kazımız, Çin kazımız bize rahat vermez. Bağırır. Şimdi bunlara, oğlum kardeş kavganız son buldu mu? Onlar kardeş kavgası yaptı arkadaşlar. Kardeşiyle. Galip geldi bu gülübük. Şimdi bakalım bakalım. Gelecekler mi yeme? Baby Ducks'lar. Arkadaşlar böyle yaptığım için şey oluyor. Ee, tavuklar yiyemiyor yemi. Sadece ördekler yiyor. Şu dişi. Şu da dişi. Bağıran da dişi. Arkadaşlar dişi erkek ayrımı ee, sesli olursa dişi oluyor. Şuraya biraz su getirelim. Ee, sesli olursa dişi oluyor. Ee, ses, sessiz olursa böyle kısık sesli bağırırsa erkek oluyor. Bu da legbarların annesi arkadaşlar. Bu da beni sinir etti. Bunu da attım dışarıya. Suyu döküp duruyor. Deli oldum ya. Gelin bakalım bıdıklar. Ya şu suyu var ya, elli sefer değiştir. elli sefer kirletirler ya. Tavuk. Hadi ye de şimdi göreyim. Hadi ye bakayım nasıl yiyeceğim. Arkadaşlar bunlar baby ducks'lar ama artık baby'leri falan kalmadı yani. Baby'lik maybe'lik kalmadı. Oğlum bir bırak ya, bir bırak ya. Artık baby'lik maybe'lik kalmadı. Maşallah büyüdüler ya. Bunlar da o küçük kazlar, kafesteki küçük kazlar. İki tanesi orada. Baby ducks'ların. İki tanesi burada. Siz niye duruyorsunuz lan burada? Çin kazımız erkek olan bağırıyor. Bu yavruları da yeni çıkarttım. Daha şey değiller, siz, siz söyleyin. Hmm, alışamadılar tam. Ama iki güne canavar gibi burada takılırlar. Şu anda bunları biraz dövüyorlar. Yani dövüyorlar dedim, çok dövmüyorlar da kovalıyorlar. O yüzden Pek daha neşeleri yerinde değil. Bunlar aslında Baby Ducks ünvanını bunlara verelim arkadaşlar. Aha düşüyor. Heh, çamura mamura girin. Düz araya. Bunlar badoslama böyle çamurun içinde falan filan. Bunlar maşallah büyüdüler ya arkadaşlar. Ana bunlara aslında ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Şimdi bunlara güzel bir planım var. Şimdi bunlara güzel bir planım var arkadaşlar. Oğlum. Bu herhalde tencereye gidecek arkadaşlar. Protein ihtiyacımı ondan karşılayacağım. Şimdi. Şimdi bıdıklar. Çık, çekil oradan. Arkadaşlar ben size bunu göstermedim. Bu bıdık burada kuluçkaya yatıyor. Zor, zor. Ne kadar zor olsa da onu kuluçka yatırmaya, kuluçkaya yatırmayı başardım. Şimdi arkadaşlar bir dakika bak, bir dakika. Kazlar bir dakika. Ya şu kazlar yeni gelen ördek yavrularına yapmadığını bırakmıyorlar ya. Deli ediyorlar beni ya. Bir durun. Çekil oradan. Bir çekil oradan. Bak görmediler. Ya sen nereye gidiyorsun arkadaşım? Heh. Çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan. Bak ya. Yok arkadaşlar bunlar var ya. Bunlar şu kaz, Kars kazı ya. Özellikle Kars kazı ya. Bunları yüzdüremeyeceğiz ya. Bunları yüzdüremeyeceğiz arkadaşlar. Ya Kars kazı, kaz olsun, ördek olsun, yabancı bir varlık görsün yeter. Yani böyle gagalamak, işte çekmek, kovalamak. Bak bu kaz işte, bak bu da kaz. Ya bir rahat bırak kardeşim ya, bir rahat bırak ya. Şimdi ense köküne tokadı bir basacağım. Çekil şuradan. O...
Hadi lan gelin siz de yıkanın da siz yıkanmazsınız ki. Siz anca bunları böyle kovalarsınız. Yok arkadaşlar bunlar yıkanmıyor ya. Başım döndü, sizin de başınız döndü burada iki saattir. Neyse uğraşmayalım bunlarla. Bir şey yaptırmaya çalıştığınız zaman e, yaptıramazsınız bunlara. Öyle bir cins bunlar. Bunlar öyle bir cins. Şimdi videoyu kapatırım. Deli gibi yüzerler. Ama işte bende de Black Wolf'luk olduğu için ha siz yüzün. Bunları yaptırana kadar uğraşırım. Bunlara video çektiğimde bu kadardılar herhalde ya. Videoya başladığımda bu kadar bu kadardılar. Bak mesela kardeşi ama nasıl dövüyor ya. Ya aynı kafese koy öldürür ya, o derece yani. Aynı kafese koy öldürür ya. O kadar yani. Bak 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 bak. Bak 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 nasıl kovalıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bak nasıl kovalıyor bak bak. Ya bunlarda böyle bir şey var ya. Ne oldu? Ne oldu? Bak. Geldi. Geldiler. Yakında ter baba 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 baba. Bunlardan arkadaşlar bu Kars kazlarından bir takım bırakacağım kendime. Gerisi tencere. Hadi bakayım. Gerisi tencere. Bunlardan bir takım. Bunlar dört tane. Bak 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 bak. Bak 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 beni delirtme. Bunlardan üç tane ee, şu dişi. Şu dişi. Bu üçü erkek herhalde büyük ihtimal. Yüzde seksen, yüzde doksan bu üçü erkek. Bu dişi. Bir tane bu üçünden şu en sağdaki büyük olanı bırakırım herhalde. Diğerleri tencere. Hiç affetmem. Diğerleri tencere. Protein abi. Evet arkadaşlar bunlar böyle. Baby Ducks'lar büyüyor. Baby Ducks'lar nereye gitti ya? Baby Ducks'lar gitmiş. Ha, Baby Ducks'lar burada. Baby Ducks'ların son durumu bu şekilde. Bir videonun daha sonuna geldik. İstediğimizi yapamadık. Burada yüzdürecektik bu bıdıkları ama olmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. beş tavuğumuz da burada. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan da size buradaki ee, Hint tavuğumu göstereyim. Hint kırması tavuğum. Altında da dört tane orijinal Hint yumurtası var. Adam öyle dedi. Hesapta bilmiyoruz, bakacağız. Bir de karışık. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Göreceğiz. Evet. Görüşmek üzere.